Ya Rab, hakikat yolunda zorda milletim, Zamansız afetten koru Allah'ım. Vatanıma dirlik hususiyetim, Riyakâr niyetten koru Allah'ım. Aczimiz pek derin, zihinler viran, Kirlendi vicdanlar, tozlandı Kur'an. Sendedir kurtuluş, sendedir derman. Affeyle, nefretten koru Allah'ım. Her halim sis duman, her halim kahır, Hissiyat kör olmuş, vicdanlar sağır. Sabır ver Allah'ım, hesap çok ağır. İmansız adetten koru Allah'ım. Ağızlar kıyamet, ağır bedeli. Kazanlar kaynatır maşanın eli. İrfan kubbeleri ifrit döşeli. Yalancı şahitten koru Allah'ım. Sendedir saltanat, sendedir kudret, sendedir hidayet, sendedir hikmet, sendedir büyüklük, sendedir vahdet. Ümmeti töhmetten koru Allah'ım. İlahi musibet şüphesiz gelen, günü hırs boğuyor, şehri gökdelen, sahi ne ola ki geride kalan, her türlü mihnetten koru Allah'ım. Sokaklar küfriçer, putlarla dolu, ümmete aklettir batıl hak yolu. Sahipsiz bırakma son karakolu, vatanı zulmetten koru Allah'ım. Şuursuz şairden, yönsüz alimden, yalancı vaizden, dinsiz ilimden, hakikati haykırmayan kelamdan, Mehmet'i Mehmet'ten koru Allah'ım. Ya Rahman affeyle, imanım tamdır. Hikmetten sual mi? Haşa haramdır. Benimki bilmem ki ne menem gamdır. Ömer'i cinnetten koru Allah'ım, koru.